Unutamıyorum.
Yani yanlış ya da doğru ne fark eder? Yaptık sonuçta. Ve ben çok mutluyum.
Yalnız o bütün suç üstüne almak neydi? Öyle olmadı. İlk başta ben sana aşık oldum.
En çok da ben o zaman.
<laughs> Ya. Sen ciddi misin?
Tabii ki de ciddiyim. Ya elinden tutup Haluk'un karşısına çıkardım. Hatta herkesin karşısına çıkardım seni seviyorum diye.
Ciddisin sen.
Çok ciddiyim. Sen benim sahip olduğum tek güzel şeysin. Ellerimin arasından kayıp gitmene izin vermeyeceğim. Asla.
Yarın ne olacak peki?
Yarın umurumda değil. Benim bugün ve şu an umurumda. Ve sen yanımdasın. Başka hiçbir şey önemli değil.
Yarını düşünmeyelim o zaman.
Düşünmeyelim.
Ama ben hala kendimi pek huzurlu hissetmiyorum.
Bak işte en çok bu huyunu seviyorum biliyor musun? Bana karşı hep açık sözlü ve dürüstsün. Yani daha önce kimse bana böyle dürüst olmadı.
Savaş'ın ailesinin ölümünde Mertoğlu ailesinin parmağı var, tamam mı?
Utanmana hiç gerek yok çünkü gerçek bu.
Ben utanmıyorum. Savaş.
Nazlı bak. Seni sevdiğimi sadece Haluk'lara veya bir başkasına değil. Bütün dünyaya haykırmak istiyorum ben. Ben Nazlı'yı çok seviyorum.
Ya. Gel buraya.
Lütfen artık sakin olalım. Ve sonradan pişman olacağımız şeyler söylemeyelim birbirimize.
Onların hepsi söylendi zaten Ahmet, birbirimize.
Ahmet, senin haberin var mıydı?
Hayır.
Nasıl hayır ya? Nasıl hayır? Çocuk senin atölyende kalıyor. Senin haberin yok muydu yani?
Tamam kalıyor da hissetmedim öyle bir şey.
Şuraya bak ya. <laughs> Ya. Çevremde bir sürü bir şey olup bitiyor. Herkesin haberi var. Hissetmiyor kimse. Ben hakikaten bıktım bundan ya. Bıktım, bıktım yani.
Ben de biliyordum Haluk.
Efendim?
Ben de biliyordum.
Biliyordum ve bana söylemedin mi?
Haluk bir dakika beni bir...
Müsaade eder misin? Affedersin.
Savaş'ı bulun, buraya getirin. Hep beraber konuşalım.
Anneciğim, ben de gideyim. Nazlı ikna ederim.
Aa, Selin?
Bravo Nazlı. Gerçekten bravo. Neden yaptınız bunu?
Ya Selin bir dur. Freni boşalmış kamyon gibi gelme üstüme. Zaten iyi değilim.
Ne bekliyordunuz? Haluk'un size aferin diyeceğini mi?
Bizi azarlamaya mı geldin Selin?
Hayır tabii ki.
Hayır, ben azarlamaya geldim. Ya ben size bitsin dedim ya da gizli gizli yaşayın. Siz ne yaptınız? İlan ettiniz resmen.
Selin dur, kes artık. Annem bile anlamaya çalıştı beni. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Annemi yine üzüyorsun.
Biz bunları evde de dinledik.
Yok, benim aklım almıyor. Benim aklım almıyor. Siz ne yapmaya çalıştınız? Yani daha ne kadar saçmalayabiliriz onu mu denediniz?
Neden saçmalamak? Aşklarına sahip çıktıkları için mi?
Bu bencillik. Kendi aşkını yaşamak için başkalarının üzüntüsünü önemsememek bu.
Ha, başkaları üzülmesin diye kendileri mutsuz olsunlar. Bu mu önerin?
Her şeyin bir zamanı var.
Aşk bencilliktir. Sınır tanımamaktır. Hesap yapmamaktır. Sen de aşkın ne olduğunu bilmiyorsun ki.
Senin düşüncen tabii. Ya sen gitsene. Randevun var senin. Git. Elif'in partisi midir nedir?
Vay, Elif kim?
Ali Bey'in yeni takıntısı.
Takıntısı?
Değil mi?
Takıntı falan değil. Bir şey diyeceğim. Siz de gelsenize.
Hayır.
Olur, gidelim.
Nazlı.
Selin ne yapıyorsun? Gidelim işte, eve gidince zaten azar yiyeceğiz. Ya şu an var ya, tam bir kıskanç maymuna benziyorsun. Bilirim o bakışları ben.
Neyi kıskanacağım sen onu söylesene ya.
Ne bileyim. Aa.
Ee, yani bu arada bana da uyar.
İyi tamam, gidelim.
İşte bu.
Hadi.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir güneşe baksa. Bir yanına.